Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda kısaca marka ve ticaret unvanı kavramlarını karşılaştırıp tescilli ticaret unvanı nedeniyle marka hakkında tecavüz konusundan bahsedip konuyla ilgili mahkeme kararlarından örnekler vermeye çalışacağım. Marka, bir işletmenin mal veya hizmetlerini diğer işletmenin mal veya hizmetlerinden ayırt etmeye yarayan, belirli bir kelime, şekil, harf, sayı, renk veya bu unsurların kombinasyonlarından oluşan işaretlere verilen addır. Markanın işlevleri arasında ayırt edicilik, işletmesel köken belirtme, garanti işlevi, reklam işlevi gibi işlevleri bulunmaktadır. Ticaret unvanı ise bir işletmenin ticari faaliyetlerini yürütürken kullandığı ve ticaret siciline kayıtlı olan resmi adıdır. Ticaret unvanının özellikleri arasında resmi kimlik kazandırma, tescilli zorunlu olması ve ayırt edici olmak zorunda olması gibi özellikler bulunmaktadır. Bu iki kavramın benzer farklılıklarından bahsedecek olursak, ticaret unvanı tacirleri, işletmeleri birbirinden ayırmaya yararken, marka mal ve hizmetleri birbirinden ayırmaya yaramaktadır. Ticaret unvanı Ticaret Kanunu çerçevesinde korunurken, tescilli marka Sinayi Mülkiyet Kanunu çerçevesinde korunmaktadır. Ticaret unvanının tescil edilmesi zorunludur. Fakat bir marka tescilsiz olarak da kullanılabilir. Ticaret unvanının tescili Ticaret Sicil Gazetesi'ne yapılırken markanın tescili Türk Patent'e başvuru yapılarak yapılmaktadır. Ticaret unvanı bir işletmeden ayrı olarak devredilemez. Fakat marka işletmeden ayrı olarak da devredilebilir. İki kavramın benzerliklerine bakacak olursak, her ikisinde de ülkesellik söz konusudur. Buna göre ticaret unvanı ve marka ancak tescil edildikleri ülke kapsamında korunabilmektedir. Yalnız bu konuda uluslararası anlaşma hükümleri saklıdır. Her ikisi de süresiz olarak korunabilir. Yalnız marka, tescilli marka her on yılda bir yenilenmek zorundadır. İkisi de hak sahibine münhasır haklar sağlamaktadır. Buna göre tescilli bir markanın veya ticaret unvanının aynısı bir başkası tarafından tescil edilemez. Ticaret unvanının tescili için kurallar Türk Ticaret Kanunu'nda bulunmaktadır. Marka tescilli için kural, tescili için kurallar ise Sinayi Mülkiyet Kanunu'nda bulunmaktadır. İkisinin ihlali durumunda da hukuki ve cezai yaptırımlar öngörülmüştür.
Tescilli ticaret unvanının mark, marka hukuku anlamında hukuka aykırı kullanımını marka hakkına tecavüz davasına konu olabilir. Bu sebeple tescilli ticaret unvanının hangi durumlarda kullanım marka hakkına tecavüz sayılır, hangi durumlarda sayılmaz? Şimdi bu konuya bakacağız ve bu konuya bakmak için de öncelikle Ticaret Kanunu'nda ve Sinayi Mülkiyet Kanunu'nda konuyla ilgili maddelere bakmamız gerekmektedir. Daha sonra ise tescilli ticaret unvanının hangi şekillerde kullanımı marka hakkında tecavüz sayılacak onu inceleyeceğiz. Öncelikle Ticaret Kanunu'nun ilgili maddelerine baktığımızda ticaret unvanının kullanımı ve zorunluluğu ile ilgili Ticaret Kanunu madde on sekiz, otuz dokuz ve kırktaki birinci fıkralar bize fikir vermektedir. Buna göre on sekizinci maddenin birinci fıkrası, tacir her türlü borcu için iflasa tabidir. Ayrıca kanuna uygun bir ticaret unvanı seçmek, ticari işletmesini ticaret sicilini tescil ettirmek ve bu kanun hükümleri uyarınca gerekli ticari defterleri tutmakla da yükümlüdür. Madde otuz dokuza baktığımızda ise her tacir ticari işletmesine ilişkin işlemleri ticaret unvanıyla yapmak ve işletmesiyle ilgili senetlerle diğer belgeleri bu unvan altına imzalamak zorundadır. kırkıncı madde ise her tacir ticari işletmenin açıldığı günden itibaren on beş gün içinde ticari işletmesini ve seçtiği ticaret unvanını işletme merkezinin bulunduğu yer ticaret siciline tescil ve ilan ettirir. Bu maddelere baktığımızda temel olarak bir tacirin ticaret unvanı seçmek ve bunu tescil ettirmek zorunda olduğunu görmekteyiz. Şimdi ilgili Sinayi Mülkiyet Kanunu maddelerine bakabiliriz. Mad- Sinayi Mülkiyet Kanunu'nun madde yedi bu konuda bize fikir vermektedir. Kanun başlığı marka tescilinden doğan hakların kapsamı ve istisnaları. Bu kanunla sağlanan marka koruması tescil yoluyla elde edilir. Marka tescillerinden doğan haklar münhasıran marka sahibine aittir. Marka sahibinin izinsiz olarak yapılması halinde aşağıda belirtilen fiillerin önlenmesini talep etme hakkı vardır. Tescilli marka ile aynı olan herhangi bir işaretin tescil kapsamına giren veya mal veya hizmetlerde kullanılması. Üçüncü fıkrası ise bu konuyla ilgili en ilgili olan fıkradır. Aşağıdaki belirtilen durumlar işaretin ticaret alanında kullanılması halinde ikinci fıkra hükmü uyarınca yasaklanabilir. İşaretin ticaret unvanı ya da işletme adı olarak kullanılması.
Ticaret Kanunu ve Sinayi Mülkiyet Kanunu'nun ilgili maddelerine baktığımızda temel olarak şu çıkarımları yapmaktayız. Bir tacirin ticaret unvanı seçme, seçip bunu tescil etmesi zorunludur. Ve bu ticaret unvanını kanunun çizdiği çerçeveler çerçevelerde kullanması zorun, kullanması gerekmektedir. Aynı zamanda Sinayi Mülkiyet Kanunu'nda ise tescilli bir marka sahibi mark, tescilli markasının ticaret unvanını kullanmasını engelleyebilmektedir. Bu Sinayi Mülkiyet Kanunu'nda açıkça belirtmektedir. Peki marka hakkına tecavüz davası söz konusu olduğunda davalı burada ben tescilli ticaret unvanını kullanıyorum şeklinde savunma yaptığında mahkeme tecavüzün var olup olmadığını nasıl karar vermektedir? Örnek kararlara geçmeden önce şu temel ilkeleri sıralayabiliriz. Bu tür davalarda tecavüzün söz konusu olup olmadığı, olmadığı şu ilkeler çerçevesinde değerlendirilmektedir. Bir kere ticaret unvanının markasal kullanımı söz konusu mu? İkinci olarak işletmenin faaliyet alanları aynı veya benzer mi? Üçüncü olarak davanın konu edilen, davaya konu edilen markanın tanınmışlığı ne derecededir? Ve son olarak söz konusu marka veya ticaret unvanının tescil tarihleri nelerdir? Bunlara bakılmaktadır. Şüphesiz bunlardan en önemlisi markasal kullanım söz konusudur. Markasal kullanımdır. Buna göre bir ticaret unvanı tacirin işlem işlemlerinde kullanılabilir. Fakat ticaret unvanı bir tacirin daha çok işletmesini diğer işletmelerden ayırmak için değil de mal ve hizmetlerinde kullanılıyorsa, başkasının markasına yakınlaşma, başkasının markasının ününden faydalanma, başkasının markasıyla karıştırmaya yol açacak şekilde kullanılıyorsa, bu durumda tescilli ticaret unvanının markasal şekilde kullanıldığını söyleyebiliriz. Örneğin ticaret unvanının bir reklamlarda veya ürünlerin üzerinde marka salgısı, marka algısı yaratılacak şekilde kullanılması, bunun e, bu tür davalarda marka hakkına tecavüz edildiği çıkarımlarında bulunabilir. Bu söylediklerimizi somutlaştırmak için mahkeme kararlarından örnekler okuyabiliriz. Buna göre üç tane mahkeme kararı bize yol gösterici olabilir. Birinci inceleyeceğimiz kararda sadece marka ve ticaret unvanının fonksiyonlarının birbirinden farklılaştığının belirtilmesi açısından önemlidir. Diğer iki karar ise ticaret unvanının markasal kullanımı nedeniyle marka hakkına tecavüzün sabit görüldüğü karar örnekleridir.
Buna göre birinci kararın özeti altını çizdiğim bölümde belirtildiği üzere ticaret unvanının tescilli olduğu biçimde kullanılması halinde esasen ticaret unvanının kullanım amacının bir tacirin diğerlerinden ayırt edilmesini sağlaması, markanın ise bir işletmenin mal ve hizmetlerini diğer işletmelerin mal ve hizmetlerinden ayırt edilmesini sağlaması amacına hizmet etmesi nedeniyle marka ve ticaret unvanının fonksiyonlarının birbirinden farklı olduğu, markasal kullanım dışında tescilli bir ticaret unvanı markaya tecavüz ve haksız rekabet oluşturmayacağı benimsenmiştir. Diğer kararın özetinde ise davalının iki bin on beş tarihinde tescil ettirdiği ticaret unvanının nokta nokta sanayi ve ticaret A Ş olduğu şekilde görülmüştür. Kural olarak tescilli ticaret unvanının ünvan şeklinde ve tescil edildiği şekilde kullanımının marka hakkına tecavüz ve haksız rekabet teşkil etmeyeceği kabul edilmektedir. Davacının ticaret unvanının asıl unsurunun, davalı şirketinin ticaret unvanının asıl unsurunun olduğu dosyaya bizzat davalı vekil tarafından delil olarak sunulan katalogda, sertifikalarda davacı şirketin ticaret unvanındaki ibaresinin nokta nokta şeklinde ayrı yazıldığı, faturalarda ticaret unvanı üzerinde ibaresinin ayrılarak markasal kullanıldığı, davalının kullanımının tescilli ticaret unvanının ünvan kullanımı ve dürüst kullanım kapsamından çıktığı, markasal kullanım tescil ettiği kanaatine varılmıştır. Davacının nokta nokta sayılı markasının yirmi dokuzuncu sınıfta yağ emtiyasında tescilli olduğu ve davalının ticaret unvanının daha önce tescil edildiği, yine davacının asıl unsurlu ticaret unvanının da yirmi yedi sıfır dokuz bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde davalının ticaret unvanının tescil edildiği, iki bin on beş tarihinden önce çok önce tescil edildiği, üçüncü kişi nokta nokta A Ş'den almış olduğu lisans belgesinin davalı şirketi ticaret unvanını, davacı şirketin ticaret unvanı ve tescilli marka ile iltibas yaratacak şekilde kullanım hakkı vermeyeceği, hakkını vermeyeceği, davalı şirketin ticaret unvanındaki nokta nokta ibaresinin markasal kullanım, markaya tecavüz ve haksız rekabet teşkil ettiği göz önüne alındırarak. Üçüncü kararımızda ise davanın kısmen kabulüyle davanın tescilli ticaret unvanındaki yer olan ibaresinin markası olarak kullanımının davacının nolu ibareli markasına tecavüz ve haksız rekabet teşkil ettiğinin tespitine, davalının tescilli ticaret unvanının markasal kullanımı durdurulmasına, bu şekilde kullanımlarının önlenmesine, markasal kullanımın gerçekleştiği ve davacının nokta nokta nolu marka tescili kapsamında kalan emtia üzerinde, bu emtia ticaretinde ya da tanıtımında, internette reklam ve tanıtımlarda, basılı evrak ve faturalar üzerinde, tek başına ya da ekler ile birlikte markası olarak kullanmasının, bu şekilde ürünleri ithal ve ihracının, depolamasının, ticari amaçla elinde bulundurmasının önlenmesine, Bu şekilde kullanımının tekrarının menine, sonuçlarının ortadan kaldırılmasına, bu kapsamda markasal nitelikte kullanımının gerçekleştiği ürün ambalajı, ilan, reklam, broşür, afiş ve her türlü tanıtım malzemenin toplatılmasına, masrafları dahil davalıya ait olmak üzere imhasına. Bu videoda kısaca marka ve ticaret unvanı kavramlarını karşılaştırarak tescilli ticaret unvanının markasal kullanımı nedeniyle marka hakkına tecavüz konusunu mahkeme örnekleriyle birlikte incelemeye çalıştık. Dinlediğiniz için saygıyla teşekkür ederim.